Ne yazık ki daha da vahimi, kendi ifadelerine göre söylüyorum, altılı masanın aday belirleme yöntemidir. Buna göre altılı masadan beyaz bir duman tütecek. O duman tüttüğünde ise aday belli olacakmış. Beyaz duman Vatikan'da Papa'yı seçmek için kullanılan yöntemdir. Bu yöntemin söylenmesi dahi Sem amcaya merak etmeyin sizin söylediğinizi seçeceğiz demenin subliminal falan değil aleni ifadesidir. Hatta altı asil bir gizli üyeyle kurdukları masada dün ahde vefayı her şeyin üstünde tutarız derken bugün ihanetin kitabını yazanlar. Türk milliyetçiliğinden dem vurup kurucu üyelerinin ve milletvekillerinin partilerini anlatırken partide milliyetçilikten eser kalmadı, FETÖ'cü zihniyet hakim oldu derken H D P ile kol kola gezip oyları aldıktan sonra aslında biz ittifak halinde değiliz diyerek kaç yüzlü siyasetin örneğini veren Sulh Konseyi'nin deklarecisinin güya efelenen siyasetinin yol haritasını gözler önüne serenler, mensubu olduğu partide ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı yapıp bugün ekonomiyi eleştirenler, gül gibi görünüp zehirli oklarını söze dökenler, vefanın, vefanın kitabını yazan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet edebileceklerini sanıyor. Siz varsınız ki siz on beş Temmuz'da size açılan yollardan gayet rahat geçerek bir eve gidecek, kahve içerek insanların şehadetini seyretmeyi içinize sindirebildiğiniz için fincana bulaşmış ihanetin telve rengi vicdan kararmışlığın rahatlığıyla bu meclis gazi meclis değildir diyecek, yetmeyecek. Tüm K H K'lıları göreve iade edeceğiz derken yediğiniz hamburgerin bedelini ödeyeceğinizi ima edeceksiniz. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na alçak, iktidara oy veren, iktidara oy veren öğretmene öğretmen değil, çiftçilere AK Parti'ye oy veriyorsanız iki elim yakanızda, muhalefet etmeyen basın kuruluşlarının kapısına kilit, SİHA'ları üreten Bayraktar'ı yargılamakla tehdit, polisler uyuşturucuyla iltisaklı, taksiciler uyuşturucu satış yerlerinin rehberi diyecek kadar haddi aşacak, sırf seçim kazanmak için taban tabana zıt olduklarınızla aynı bacadan geçecek ve sonra kalkıp milletle helalleşeceksiniz, öyle mi? Eğer öyleyse siz ne bu necip milleti, ne siyaseti, ne de helalleşmenin altında yatan o derin manayı anlamamışsınız demektir.
Adına ilk söz Bolu Milletvekili Sayın Arzu Aydın'a aittir. Buyurun Sayın Aydın. Ben de kadın arkadaşlar niye öne geldi diye düşünüyordum. Bravo.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi bir yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin beşinci maddesi üzerine şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Sizleri, sizlerin şahsında aziz milletimizi, Köroğlu'nun torunları, değerli Bolulu hemşehrilerimin vekaletleriyle saygı ve hürmetle selamlarım. yirmi yedinci dönemin son bütçesinde iktidarımızın yirmi birinci bütçesini hazırlayarak tarihe bir kez daha damgasını vuran partimize duyulan güven nedeniyle milletimize şükranlarımızı sunarken Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle bu bir başlangıçtır, Fatiha'dır diyor, Türkiye yüzyılına Bismillah diyerek sözlerimize başlıyoruz. Vekil olduğumuz günden itibaren dahil olduğumuz tüm bütçelerde olduğu gibi muhalefet hiç değişmeyen tarzıyla boş laflarla siyaset yapmaya çalışmakta, en çok kim hakaret eder, en vicdansız eleştiriyi kim yapar yarışı içinde çözümsüzlük ateşine odun taşımaktadır. Bir çiçek gördüğünde bahar geldiğini zannedenler siyasi söylemlerde taşkınlık yapmayı bol alkış vesilesi olarak görmekte ve siyaseti bundan ibaret sanmaktadırlar. Hatta altı asil bir gizli üyeyle kurdukları masada dün ahde vefayı her şeyin üstünde tutarız derken bugün ihanetin kitabını yazanlar. Türk milliyetçiliğinden dem vurup kurucu üyelerinin ve milletvekillerinin partilerini anlatırken partide milliyetçilikten eser kalmadı, FETÖ'cü zihniyet hakim oldu derken H D P ile kol kola gezip oyları aldıktan sonra aslında biz ittifak halinde değiliz diyerek kaç yüzlü siyasetin örneğini veren Sulh Konseyi'nin deklarecisinin güya efelenen siyasetinin yol haritasını gözler önüne serenler, Mensubu olduğu partide ekonomiden sorumlu devlet bakanlığı yapıp bugün ekonomiyi eleştirenler, gül gibi görünüp zehirli oklarını söze dökenler, vefanın, vefanın kitabını yazan Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet edebileceklerini sanıyorlar. Hele bir de altılı masanın baş aktörü, şu an sen de mi Brütüs modunda, siz varsınız ki siz, on beş Temmuz'da size açılan yollardan gayet rahat geçerek bir eve gidecek, kahve içerek insanların şehadetini seyretmeyi içinize sindirebildiğiniz için fincana bulaşmış ihanetin telve rengi vicdan kararmışlığın rahatlığıyla bu meclis gazi meclis değildir diyecek, yetmeyecek. Tüm K H K'lıları göreve iade edeceğiz derken yediğiniz hamburgerin bedelini ödeyeceğinizi ima edeceksiniz. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na alçak, iktidara oy veren, iktidara oy veren öğretmene öğretmen değil, çiftçilere AK Parti'ye oy veriyorsanız iki elim yakanızda, muhalefet etmeyen basın kuruluşlarının kapısına kilit, SİHA'ları üreten Bayraktar'ı yargılamakla tehdit, polisler uyuşturucuyla iltisaklı, taksiciler uyuşturucu satış yerlerinin rehberi diyecek kadar haddi aşacak, sırf seçim kazanmak için taban tabana zıt olduklarınızla aynı bacadan geçecek ve sonra kalkıp milletle helalleşeceksiniz, öyle mi? Eğer öyleyse siz ne bu necip milleti, ne siyaseti, ne de helalleşmenin altında yatan o derin manayı anlamamışsınız demektir. Aziz milletim, ne yazık ki daha da vahimi, kendi ifadelerine göre söylüyorum, altılı masanın aday belirleme yöntemidir. Buna göre altılı masadan beyaz bir duman tütecek. O duman tüttüğünde ise aday belli olacakmış. Siz
Aynı tarzda konuşmayı sürdürürseniz kesmek zorunda kalabilirim. Buyurun, buyurun.
Çünkü beyaz duman Vatikan'da Papa'yı seçmek için kullanılan yöntemdir.
Bu yöntemin söylenmesi dahi Sem amcaya merak etmeyin sizin söylediğinizi seçeceğiz demenin subliminal falan değil aleni ifadesidir. Velhasılı kelam, Üstad Necip Fazıl bir şiir yarışmasına katılmış ama sonucu öğrenmemiştir. Sonucun belli olduğu kendisine söylendiğinde tereddütsüz ikinci kim oldu diye sormuştur. Çünkü birinci Necip Fazıl'dır. Dememiz o ki Sayın Bahçeli'nin ifadesiyle adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Gayret bizden, takdir Türk milletinden, tevfik ise Cenab-ı Allah'ındır. Ve biz bu aşkla vakti geldiğinde ikinci kim diye soracağız inşallah. Gazi Meclisi saygıyla selamlar.